Çok yıl önce askerliğimi yeni bitirdiğim, henüz birkaç ay geçmişti, Mina ile tanıştım. Onunla tanışmadan önce cesur ve kaba bir erkektim. Her gün bu kızla konuşurdum. Askerliğimi bitirip işe girmiş, iyi bir maaş almıştım ve iyi bir arabam vardı. İstediğim her kıza yanaşabilirdim. Maddi durumumuz iyiydi. Babamın tanınmış avukatlar arasında olmasıyla kendimi beğenmiştim. Hatta o kadar ki bir kız bana safça aşık olup ilgi gösterdiğinde onunla oynardım ve onun duygusal acısını hissetmezdim. Kendime bu her erkeğe güvenmenin aptallığı derdim. O zamanlar hayatımın tadını çıkarıyor, her gün dışarıda oluyordum ve bazen aynı anda birkaç kişiyle ilişki içinde olabilirdim. Ta ki bir gün kafede otururken arkadaşlarımdan biriyle gece partisi hakkında konuşup plan yaparken Mina birden kalkıp masamıza geldi ve "Baylar, çok yüksek sesle konuşuyorsunuz, istemeden duyabiliyorum, ben de partiye gelebilir miyim?" dedi. Ben ve arkadaşım birbirimize baktık. Kız ilk bakışta son derece çekiciydi ve insanı kendine çekiyordu. Yaşının gerçekten otuz beş olması inanılmazdı. O zamanlar Naz adında bir kızla arkadaş olmuştum. Ona ciddi olmadığımı ve evlenmek istemediğimi söylemiştim. Ancak Naz bana aşırı derecede bağlanmıştı ve neredeyse her saat arardı, cevap vermezsem sorun çıkardı. Onu kolayca kenara koyamazdım. Çünkü ağlamaları, arkadaşlarını araması ve diğer işler beni vicdanen rahatsız ederdi. Kendimi köşeye sıkışmış hissediyordum. Hayatımda devam ediyordum ancak amacım onu bu kadar rahatsız etmek değildi ve Naz'ın neden bu kadar bana bağlandığını bile bilmiyordum. Ona hatta dokunmamıştım bile. Bu nedenle otuz beş yaşındaki bayan geldiğinde yakınıma oturup konuşmaya başladı. Sonradan adının Fatma olduğunu anladım. Onunla fazla samimi olmamaya çalıştım ama o kadar çekiciydi ve ben de o yaşta sıcak hissediyordum ki kendinden geçmiş bir haldeydim. Kendisinin isteği olduğunu gördüm ve kibar bir şekilde davet ettim. Davet ettiğimiz parti zamanı çok çabuk geldi ve tüm çocuklar toplandık. Fatma'nın aklımızda olduğunu biliyordum ama asla gelmeyeceğini düşünmemiştim. Ta ki parti yarım saat sonra başlayınca şuursuz numaramı arayıp "Ben Fatma'yım, davet ettiğin kişi" dediğinde anladım ki cidden gelmek istiyor. Adresi verdim ve neredeyse yirmi dakika sonra Fatma geldi. Çok çekici bir kıyafet giymiş ve herkesle ilgilenirken gülümsüyordu ama bana özel bir bakışı vardı. O zaman anladım ki Fatma bana karşı bir şeyler planlıyor ve gece ilerledikçe anlaşıldı. Sarhoş olduğumuz gece bile kendisi yanıma gelip elimi tutup bir odanın yolunu gösterdi ve isteğini anladım.
Kendisi hemen kıyafetlerini çıkarmaya başladı ve ardından benim önümde diz çöküp anladım ki sadece isteği bu değil, insanı zirveye taşıyabilecek yeteneklere sahipti. Bu yüzden ona eşlik ettim ve o gece hayatımda yaşadığım en iyi ilişkilerden biri oldu. O gecedeki ilişkimizden sonra Fatma bırakmıyor ve sürekli beni arıyordu. İlişkimiz o kadar iyi gitti ki ben de onunla iletişimde olmayı istiyordum ve ona karşılık veriyordum. Tek kötü yanı ise eşinin olmasıydı ve eşi de askerdi. Ama birkaç ay sonra eşi göreve gitti ve Fatma da bu fırsatı benimle değerlendiriyordu. Eşi olmadığı üç ay boyunca bana bağlıydı. Naz'ı tamamen unutmuş ve artık ona ciddi bir şekilde ulaşmaması durumunda engelleyeceğimi söylemiştim. Onunla iletişimlerinin benimle kesilmesinden korktuğu için kabul etti ve artık bana mesaj atıp çağırmıyor, beni sosyal medya hesabıma sadece ara sıra bakarak veya bazen mesaj atarak yetinmeye razı oldu. Ona zarar vermek istememiştim, ona kalması gerektiğini söyleyerek ilişkisine ciddi şekilde yaklaşmasını istememiştim. Hatta ben başka bir kadınla ilişki içindeyken bu onun için kötüydü ve kalbim böyle bir darbeden kaçınmak istiyordu. Benim ve Fatma'nın ilişkisi tamamen cinseldi. Sadece evinde haftada iki üç kez buluşurduk. Duygusal bir tartışma ya da dışarıda bir akşam yemeği veya eğlence planı asla yapmadık. İlişki türümüzden memnundu gibi görünüyordu. Ben de öyleydim. Ta ki bir gün Fatma beni aradı ve seninle konuşmak istiyorum dediğinde, ne zaman beni aradığında ve ne istediğin dediğimde her zaman bildiğim gibi. Ama seninle konuşmak istiyorum dediğinde beni korkuttu. Bana karşı ne planı olabilirdi? Sadece Allah'ım dilerdim ki bu olay gerçek olmasın. Ama o gün Fatma bana iki aydır hamile olduğunu ve çocuğu almayı düşünmediğini ve eşiyle artık çok yakın olamayacağını söyledi. Ona beklemesini ve bir kez eşi bunu öğrendiğinde çocuğun kendi olmadığını ve hayatının mahvolacağını, diğer taraftan benim de bir kadınla evli bir ilişkiye girip ve çocuğu kabul etmeme istemedim. Çocuğun benim olduğunu biliyordum. Ona çocuk yapmasını istemekten çok üzgün olurdum. Ama başka bir şey yapamazdım. Bekar bir kız olsaydı belki bir şeyler yapabilirdim. Ama asla ailem kabul etmiş olsa bile veya onunla evlenmem mümkün olsa bile yapamazdım çünkü o bir kocaya sahipti. Fatma bu sözleri kulak arkası etmiyordu. Sanki kocasıyla yaşamaktan bezmişti ve sadece yeni bir yaşam istiyordu ve onun için önemli değildi ki itibarını kaybedebilir ve beni de mutsuz edebilir.
Ne söylediysem dinlemedi. Ne zaman onun hiçbir şeyin iyi olmayacağını gördüm, o zaman ben de boyun eğmemeye ve artık beni aramaması gerektiğini söylemeye karar verdim. İşte o zaman Fatma çıldırdı. Üzerime çullanarak "Seni mahvedeceğim, şehirde başımı sokacak yer bulamayacaksın," dedi. Fatma ile ilişkimizde her zaman korunmayı tercih ediyordum. Cilt cilde temas etmek istediğin zaman haricinde ve sonra hap alırdın ve bir şey olursa hatan kendindir dedin. Her seferinde senin için hap aldım ve getirdim ve hamile olduğunu bile bile bana karşı kasti bir durum olduğuna eminim ve hapı almamıştın ve daha iki aydır hamile olduğunu bana söylemedin ve hatta ilk ayda bana söylemeye niyetlenmemen bile hala şansın varken bana bunları yapma peşindeysen lütfen benimle uğraşma ve sonra hala bağırıp çağırırken Fatma'yı evden kovdum. Fatma artık o sakin ve basit kız değildi. Kanından çıktıktan iki gün sonra saçıma bakarken adresimizi bulmuş ve kanımızın kapısını çaldığını öğrendiğimde kendim gidip kapıyı çaldım ve Fatma'nın suratını iPhone'a yaslamış gördüm. Bu yüzden hızlıca annem ve babamın farkına varmadan aşağı inip ona ne işin olduğunu sordum. Ama o beni görünce bağırmaya başladı. Öyle yüksek bağırdı ki eminim sadece anne ve babam değil, komşular da duymuştu. Aynı anda annem yüzünde solgun bir ifadeyle ve başında örtüyle kapıya geldi ve dedi: "Ne oldu Fatma?" Tüm olayları anlatmaya başladı ve beni suçlu gibi gösterdi. Aynı anda babam yanıma geldi ve "Seni böyle yetiştirmedim" dedi. Annem de "Allah'a yemin ederim Amir Reza, sana kızgınım," dedi. Yüzüm utançtan aşağı indi ve hatta konuşamıyordum. Fatma pis işini yapmıştı. Komşuların bakışlarını hissedebiliyordum. Kendimi ve ailemi aşağılanmış hissediyordum. Her şeyin mümkün olan en kısa sürede sona ermesini bekliyordum ki Fatma'yı cezalandırabileyim. Ama Fatma bu konuda daha planlıydı. O gün oradan ayrıldığında artık evine geri dönmedi. Ne zaman gittiysem ve çaldım, kimse kapıyı açmadı. Hatta bir keresinde komşularının evine gittim ve bir tanıdıklarından olduğumu söyledim, işleri olduğunu belirttiler ve nerede olduğunu bilmiyorlardı. Ben Fatma'nın nerede olduğunu bilmiyordum ama o evimizi biliyordu ve eğer oraya gitsem yine annem ve babamla karşılaşırdım. Bu durumu devam ettirmişti, üç ay dolmuştu ve karnı şişmişti. Babam onurunu tehlikede gördü ve durumun daha kötüye gitmesini istemiyordu. Her gün karınları şişmiş bir kadının evimizin önüne geleceğini görmek istemiyordu. Fatma'ya, "Gel bana bebeğini doğurduğun gün getir, D N A testi getir, seni kabul ederim ve burada yaşamanı sağlarım. Ama torunum için şimdi bekleme. Geldiğinde kapıma çalarsan polisi arar ve seni götürürüm," dedi. Fatma geri adım atmadı ve "Tamam, altı ay sonra oğlunu kucağımda göreceksin ve D N A testini de getirip seninle geleceğim," dedi.
Annem her gün ağlardı, yüzüne vururdu ve Amir Reza, başımıza ne bela açtın, neden evli bir kadınla ilişkiye girdin? Keşke en azından onunla evlenseydin ama şimdi ne yapacaksın, bu masum çocuk ne suç işledi ki, diye ağlardı. Her gün ve gece bunları söylüyordu ve buna yanıt verecek cevabım yoktu. Sadece genç ve tecrübesizdim, her türlü teklife evet derdim ve Fatma da beni kandırarak kendisini benden hamile bırakmıştı. Belki de kocasıyla yaşadığı zor hayattan kurtulmak için. Bilmiyordum bir insanın nasıl böyle bir varlık olabilir ki, çocuğu kendi amaçları için kullanabilsin ve emindim ki hiçbir hissi, hatta çocuğa karşı bir hissiyatı bile yoktu ve bu konuda hiç ağladığını ve üzüldüğünü hatırlamıyordum. Çünkü çocuğun eşi olmadığını ve kaderinin ne olacağının belirsiz olduğunu düşünüyordu. Sadece beni kabul etmelisin, beni evinize getirmelisiniz ve binlerce başka şey diyordu. Çok geçmeden o altı ayda bitti ve Fatma evimize geldi ve benimle uyuşan D N A testini getirdi. Her şey bitmişti ama hala Fatma'yı evlilik akdimle bir araya getiremiyorduk. Çünkü onun hala bir kocası vardı ve görevinden dönmesine rağmen hala resmi ve yasal olarak kocası olarak kabul ediliyordu. Sonradan anladım ki eşinin gitmesi bile daha fazla yalan değildi. Onu o kadar eziyet etmişti ki delirmiş, evden ayrılmış ve yıllardır ona uğramıyordu ve boşanmayacağım, başka biriyle evlenmeni istemiyorum ve hayatını da zehir etmeye devam edeceğim diyordu. Bu yüzden Fatma evli bir kadın olmadığı halde şimdi benim çocuğumu da dünyaya getirmişti. Yaptığı her şeye rağmen nikah altına sokulmasına razı olmadım ve yasal cezalarını kabul edeceğimi söyledim ki oğlumun nüfus cüzdanına adımı yazsın. Ama seni nikahımıza almam, anne ve babam da onun gerçekten çocuğumu dünyaya getirdiğini görmüşlerdi ve içleri yanmıştı ve yanında yaşamasını istemişlerdi. Ve bu yüzden Fatma geldi ve bizim evimize yerleşti. Oğlum gerçekten çok tatlı bir çocuktu. Annesinin tam tersine. Ona zorla süt verirken bile sevgi dolu hissederdim ve geceleri onu kendim uyuturdum ve ağladığında alıp onu emzirirdim. Masum çocuğum annesinin böyle biri olduğunu bilmiyordu ve en azından ona kötü bir baba olmamalıydım. Adını Onur koyduk çünkü gerçekten güzel bir yüzü vardı ve umuyordum ki ahlakı annesine gitmezdi. Çok üzgündüm ve hayatımın sevgisini deneyimlemeden veya gençliğimi yaşayamadan kendimi bir yere getiremedim ve evlendikten sonra çocuk sahibi oldum. Biliyordum ki Onur'un suçu değildi Suçum aptallığımdı. Her türlü kız ve kadınla ilişkiye girene kadar Fatma'ya düştüm. Ama burası hikayenin doruğu değildi, hikayenin doruğu. Oğlum bir yaşına yeni girmişti ve hala anne sütü alırken annesi kaybolmuştu. Kiminle? Benim babamla, yani büyük babasıyla. Oğlumun annesi babamla birlikte kaçmışlardı ve ülke dışına gitmişlerdi. Babamın yıllar boyunca avukatlıkla kazandığı tüm mal varlıklarını ve aldığı evi ve dükkanı satmışlar ve dışarı gitmişlerdi ve şu anda elimizde sadece annemin adına olan bir ev vardı ve sadece ben kalmıştım bir çocuk ve annemle. Annemin yaşlandığına bir yıl geçmeden tamamen kemik derisiyle hissediyordum. O kadar çok yıpranmıştı ki hem bana başımdan geçen olaylar hem de babamın son günlerinde karşılaştığı sıkıntılardan dolayı kırılmıştım. Fatma'nın evimize gelmeye başladığı ilk günden itibaren babamın ne yapmak istediğini anlamıştım. Fakat babam umursamaz davranıyor ve onun başarılı olamayacağını düşünüyordum. Bir şekilde babamı kutsuyor, ona saygı duyuyordum. Hiç aklıma gelmemişti ki bir gün anneme ihanet edip benim çocuğumun annesiyle kaçacak daha kötüsü mümkün olabilir mi? Annem, o birkaç yıl boyunca o kadar yaşlanmıştı ki hastalıkları artmış ve hala emzirilen oğlum annesinin gitmiş olması nedeniyle mama göğsünden içmiyordu ve endişeliydi. Hayat şartlarıyla başa çıkmaya çalışırken zorlanıyordum. Gelirim eski bir arkadaşımın ortağı olduğum bir dükkandan geliyordu. Sabahları akşamları dükkanda çalışıyor, akşamları eve birkaç saat oğlumla oynuyor ve bazen onu kucakladığımda gözlerim yaşla doluyordu. Büyüdüğünde annesine ne tür biri olduğunu söylemek için nerede olduğunu kesinlikle benden soracağını düşündüm. Başka bir kadına güvenemezdim. Hatta evlenmeyi düşünmüş olsam bile çocuğumun üzerinde olmasını istemezdim. Hayatım çok karışıktı. Hiçbir şeyin düzgün gitmediği gibi görünüyordu. Annem, babamın işlerinden bu kadar rahatsız ve umutsuzdu ki ona güvenemezdim. Bazen bazı şeyleri unuttuğunu fark ettim ve sadece umut ediyordum ki Alzheimer hastalığını kapmamıştır. Oğlum artık neredeyse emzirmeyi bıraktığında bana bir numara çaldı. Yıllardan beri hala benim numaramı tutuyordu ve benimle iletişime geçmişti. Benimle konuşmaya başladığında hiçbir şey söylemedi ama birden ağlamaya başladı ve hayatımın ne kadar kötü olduğunu biliyor, bir arkadaşımla konuştuğunu ve her şeyi bildiğini, hatta o kadın yüzünden ondan ayrıldığımı biliyordu.
Çok ağladı ve gerçekten seni sevdim. Her şekilde seninle kalmaya hazırdım ama sen istemedin. Sana pişman olduğumu söyledim ve düşündüğünden daha fazla belki de beni ele geçirmiştir bilmiyorum ama şu anda hayatım o kadar karışıktı ki sadece senden af dileyebilirim ve biraz hayatımın düzelmesini isteyebilirim. Naz bir süre benimle telefonda iletişimdeydi ta ki bir gün gelip Onur'u görmek istedi. Kabul ettim ve evimize geldi. Annem onu ağırladı ve şaşırtıcı olan şey Onur'un Naz'a aşık olmasıydı. Onur çok çekingen bir çocuktu. Benimle hatta bazen benimle şakalaşıyordu. Ama Naz ile tamamen rahatlamıştı ve gülümsüyordu. Daha sonra Naz birkaç kez daha evimize geldi, ta ki bir gün annem bana Naz'ın Onur için iyi bir anne olabileceğini söyledi ve bu kez şansı boşa çıkarmamamı ve onunla evlenmemi istedi. Birkaç haftadır zaten Naz'ı düşünüyordum ve onu hala sevdiğime ikna olmuştum. Onun aşk dolu bakışları ve benimle kimseyle olmadığım tüm bu zaman boyunca hala benimle ilgili olduğunu fark ettim. Bu yüzden Onur için ve işte var olan gereklilikler nedeniyle Naz'ı sevmeye, saygı göstermeye, ona aşık olmaya ve ona evlilik teklif etmeye karar verdim. Naz da kabul etti ve çok çabuk evlendik. Naz, Onur'un annesi oldu ve hayatım biraz düzene girdi. Fatma'yı özellikle babamı affedemedim çünkü kanımdı ama hayatımda Naz'ı bulduğum için Tanrı'ya minnettardım. Uzun bir süreden sonra aklım biraz rahatlamıştı, annem de daha iyi hissediyordu. Naz'ı yanımda tuttuğum için şükrettim ve Onur'un Fatma'nın stres ve hamilelik sırasındaki koşullardan etkilendiği ahlaki değerleri geride bıraktığını ve mutlu bir çocuk olduğunu görmekten mutlu oldum. Naz yardımıyla kendimi toparlayabildim ve onunla hayatımın sonuna kadar aileme ve oğluma bakacağıma dair kararlıydım.